Bugün sizinle 20'li yaşlarda yaptığım ve çoğu kişinin hala farkında bile olmadığı 5 kritik hatayı paylaşacağım. Bunlar parayla ilgili değil, tamamen bakış açısıyla ilgili ve gerçekten hayatınızın gidişatını değiştirebilir. Birinci hata, her şeyi hemen istemek. Gençken hep hızlı sonuç peşindeyiz. Bir yatırım 3 günde yükselmezse hemen yanlış yaptım diyoruz. Bir hedef bir ayda olmazsa vazgeçiyoruz. Ama gerçek şu, kısa vadede görmediğimiz bir şey uzun vadede hayatımızı değiştirebilir. 20'li yaşlar sonuç alma dönemi değil, altyapı kurma dönemi. O yüzden acele etmeyi bırakın. Her gün küçük bir tekrar yapın. Ne yapıyorsanız yapın, birikimli ilerlesin. Çünkü kazanç yavaş değil, birikimlidir. İkinci hata, gösterişe değer verip görünmeyeni unutmak. Hepimiz iyi bir telefon, iyi araba, güzel tatil istiyoruz. Dışarıdan iyi hayat gibi duran ama içeride özgürlük bırakmayan harcamalar bunlar. Özellikle Türkiye'de çoğu insan varlık değil imaj satın alıyor. Bir harcama yapmadan önce kendinize şunu sorun. Bu harcama beni büyütüyor mu yoksa sadece egomu mu besliyor? Cidden söylüyorum, para harcamadan önce 3 saniye durun ve sorun, bu para bana geri dönecek mi? Zengin insanlar harcadığını geri döndüren bir sisteme sahiptir. Yoksul ise giden para geri gelmez diye düşündüğü için kendine yatırım yapmaz bile. Üçüncü hata, plansız yaşamak. Türkiye'de çoğu insanın finansal planı yok. Ne hedef var, ne zaman çizelgesi, ne de sistem. Plan olmadan kazandığınız para dağılır ve farkında bile olmazsınız. Plan ise sizi panikten korur. Fırsatları da görmenizi sağlar. Kendinize tek cümlelik bir hedef koyun. X yıl içinde Y birikimine ulaşacağım. Ve tüm kararlarınızı bu cümleye göre şekillendirin. Bir de rica ediyorum, kendinizi aşan finansal özgürlük gibi çok büyük hedeflerle başlamayın. Sonra hayal kırıklığı da ağır oluyor. Fili parçalara ayırarak yiyin. Hedeflerinizi küçültün. Bir tatil, bir laptop, bir araba, bir ev peşinatı olsun. Dördüncü hata, kendinize yatırım yapmamak. Yatırım sadece parayla olmaz. Zaman, bilgi, beceri hepsi yatırımdır. Yeni bir beceri öğrenmek, dil geliştirmek, bir kitabı bitirmek, bu yatırımların getirisi çoğu finansal yatırımdan bile yüksektir. Çünkü hiçbir kriz bilginin değerini düşüremez. Her gün 30 dakikanızı kendinize ayırın. Bu süreyi lütfen kimseye feda etmeyin. Beşinci hata, sabırsızlık. Sabırsız insanlar paralarını sabırlı insanlara transfer ediyor. Gerçekten de böyle. Kazanan en iyi tahmini yapan değil, planına sadık kalabilen kişi. Sabır sadece beklemek değildir. Beklerken kararınızı değiştirmemektir. Bir yatırım kararı aldıysanız kendinize bir bekleme süresi verin. Finansal özgürlük çok paraya sahip olmak değil, doğru kararları tekrar edebilme disiplini. Bu hatalardan birini bile erken fark ederseniz 5-10 yıl sonra tamamen başka bir hayatınız olabilir. Videoyu beğenmeyi ve yorumlara sizin en pahalı hatanız neydi yazmayı unutmayın. Çünkü belki de birinizin farkındalığı sizin yorumunuzdan doğar.